Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün ne mi yapıyoruz? Merhaba Atlas.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar Atlas'la birlikte video çekiyoruz. Bugün ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün Atlas'a geldim. Dedi ki gel Atlas'cığım. Mis gibi Ninja Legends'e girelim, oyunumuzu oynayalım, videomuzu çekelim. Atlas bana ne dedi? Sen istiyorsan olur, girelim dedi. Atlas'la bugün birlikte Ninja Legends oynuyoruz. Evet Atlas, ne düşünüyorsun?
Güzel düşünüyorum.
<laughs> Şimdi Atlas, sana ilk önce ne yapacağız biliyor musun? Adalara çıkmamız lazım dostum. Adalara çıkmadan benim elimdeki şu güçlü kılıçları alamazsın. Almadığında da iyi şeyin olmaz. Şimdi benim güçlü kılıç için param var.
Bizim uzay adasına gitmemiz lazım değil mi?
Senin bak ben buraya gidebiliyorum. Bak benim yanıma gel.
Ben kanka Astralya'dayım şu an.
Tamam, ben Jen işte Ejderha Efsanesi adasına gidebiliyorum. Sen git kanka, ben iki dakika kılıcımı güçlendirip geleyim. Sen şeye git. Üste çık kanka, ben de kılıcımı güçlendireyim.
Tamam.
Bu arada yavaştan bir K param oldu ha. Rebirth geliyor mu yoksa bugün bu videoda?
Oo, Rabbit. Rabbit'te her şey gitmiyor mu?
Ha, Rebirth attırmaya çok her şey gidiyor. O yüzden Rebirth atmayı düşünmüyorum. Ya bizimkiler çok isterse videoda.
Petler de mi?
Petler gitmiyor da şimdi. Ya her, bütün kanka bütün kılıçlar gidiyor.
Ha, o zaman kolay ya.
Bütün adalar gidiyor. Yani bütün çıktığım bütün adaları gidiyor. Çok
Kanka pet varsa hızlıca şeyde kasarız.
kastan bile şimdi adaya çıkması bir saat sürüyor zaten ondan.
Doğru. Neyse arkadaşlarımız için yaparız ya.
Ben yaparım. Tamam, ben kılıç alıyorum.
Tamam.
Oo, güzel kılıçlar aldım ama.
Hepsini alsam olur. Paran yetmiyor mu?
Alamam kanka, bir tanesi yüz T L diyor.
Ha, doğru.
Yani benim paramın çok aştığı için yüz T L.
Kaç kaç kaç? O, o evet de, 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 de.
Çok kanka işte ben de anlatmak istediğim bu ya.
Çok fazla.
Yani hani
Zaten kanka o elindeki silahla herkese tek atıyordur büyük ihtimal.
atıyor da işte benden üst rütbeler beni vuruyor işte bu. Yani rütbeyi bu için istiyoruz ama ben de diyorum ki elimdeki o kadar aa, ha, elimdeki o kadar silah var diyorum, atlamayayım hani bu, bu sebepten atlamıyorum ben de.
Ben şu an şeye geldim kanka. Ee, neydi? Bilmediğim bir yere.
Üstünde yazar ismi.
Hatırladığım gizemli ada.
Tamam, geliyorum ben oraya. Yavaş yavaş yine.
Ama burada uzay roketleri var. Kanka şimdi aklıma geldi bunları görünce, roketleri görünce. Eskiden ben de tüm adalar açıktı ya.
Oğlum zor, bayağı zor işte ya. Bunlar adamlar bilerek zor yapmışlar.
Bir de bilerek benim hesabımı çaldılar. Niye? Benim hesabım çok iyi. Onda her şey açık.
Onun için çalmamışlardır kanka ya, ya onun için çalmamışlardır.
Tüm oyunları kuruldu.
Hesabı çal hesabı çalıp kullanmıyorlar ki, satıyorlar kanka ya da öylesine kalıyor.
Bence onun için çaldılar.
Bilerek çalıyorlar ya satıyorlar. Bu iki tanesini, başka bir şey yaptıkları yok yani.
Bence benim, benim hesap çalındı ya. O bence şey e, bir tane bebe çaldı kesin.
Bebe çalamaz çünkü bebe on sekiz yaşında olmazsa nasıl biliyor bunları?
Bir şekilde. Ya kanka o da bizim yaşımızdadır. Biz nasıl her şeyi biliyorsak.
E tamam, bu kadar adam mı? Şimdi o da var ha.
Ha geldim ben bir sonraki adaya.
İsmi ne?
Şey uzay adası.
He dur ben de geliyorum. Demin aşağıdaydım, dur bekle.
Tüm kılıçları satın aldım.
Bak benim kılıcı, yeni kılıç aldım, kılıcı da göstereyim sana. Gel, gel. O sektim. Bak şöyle bir kılıç aldım.
Ya abi altta sat şeyine basınca şeyden atıyormuş ya adadan.
İşte atıyor. O yana gitmen lazım.
Dur geldim geri.
Kılıç nasıl benim ama bak.
Oo çok iyi.
Bak geliyorsun dörtlü kanka şöyle. Yani sekiz tane vuruyorsun.
Uy.
Geliyorsun böyle şırkını çekiyorsun.
Bana vurmaya iyiydi ama neyse.
Gel gel.
Oraya gitmek kaç saat sürüyor? Senin haberin var mı?
Işınlan.
Işınlanayım zaten.
Şey becerilerini yükselt ha. Şey yani daha yüksek zıpla.
Doğru o da var değil mi?
Yani.
Ben kılıç falan. Bak ben de bu kılıcı aldım. Neredesin?
Wow.
Ben de bunu aldım işte.
Güzel. Adalara çıktığına bak. Çok adaya çık, bu kadar iyi şeyler al. Böyle bam. Çok iyi değil mi ya şu grafikleri? Bana çok güzel geliyor bak. Oğlum bu gerçek hayatta böyle bir şey olsa kim kullanabilir ki bunu?
Evet. Hı hı. Çok zor çünkü yani.
Kanka dört tane kılıç vardı tamam mı? dört tane kılıçla iki tane var.
Bir de lav, lav, lav zaten. Bildiğin.
Kessene yiyeyim seni. Oo.
Hayır. Açtım.
Neyse çıkalım hadi. Arkadaşlar bu videodan sonra Atlas isterse ve ben istersem yeniden video çekerim. Ama onu akşam yayınlarım ya. Bugün zaten yayınlamam bilmiyorum.
Q E mi oldu kanka? Q E. on altı nokta altı Q E.
Artık sen benim arkadaşımsın.
Ne alaka, önceden değil miydi?
<laughs> Şaka yaptım arkadaşım. Sen benim önceden arkadaşımdın. İki yıl önce. Yok pardon, ilkokulda. Şimdi kankamsın. Şimdi dostumsun. Şimdi da kardeşimsin şu an.
Hmm.
Üstü yok yani. Kardeşin üstü yok.
Peki. Yalnız oğlum çok şekil gözüküyorum ya. Şöyle yandan bakınca.
Gelsin yanıma. Ve bir şey yapacağım. Arkadaşlar buradası on sekiz artı içerir. Dikkat ediniz. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım.
Kaç.
Gel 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 buraya, gel buraya. Buradan kaçış yok.
Arkadaşlar help.
<laughs>
yüz elli beşer. <laughs> Şaka yapıyorum ha, aramayı sakın. Tamam çıkak bir sonraki adaya ya.
Düşünsene bir de git. Ha?
Artık bir sonraki adaya mı çıksak?
Çıkalım. Sen iste. Bir de düşünsene arıyorlarmış. YouTube'da şöyle bir çocuk var işte. <laughs> Evet. <laughs> Ama ne gülerim öyle bir şey olsa var ya. Ama ne gülerim yani. Güldükçe gülerim ha.
Ee, bir bebek yapar da bizim takipçilerimiz yapmaz öyle bir şey. Onlar bilinçli takipçi.
Sen benim takipçileri öğrenmedin. Benimkiler deli deli. Sen bilmiyor musun? Bizimkiler var ya. Ah, bizimkiler her şeyi arar. Bizimkiler kardeşimiz. Herkesi silerim ama abonelerimi ve kardeşlerimi silmem. Bak kankalarımı silmem değil. Kardeşlerimi ve abonelerimi silmem. Yani kankalarıma söylüyorum adam olun, kardeşlerimi silmem. Ya Atlas'ı falan silmem. Allah bilir Musa'yı neden sildim bilmiyorum. Arkadaşlar
Hı. Evet, seni, seni dinliyoruz.
at mı istersiniz yoksa atı mı istersiniz?
Yok Atlas.
Bak at mı sizi ister yoksa atı mı istersiniz?
<laughs> Ha, düşeceğim.
Şimdi bak ben ne oldu biliyor musunuz? Arka bak biz Atlas'la konuştuk ve artık şunu beraber verdik. Arkadaşlar biz Londra'ya gidiyoruz.
Evet.
Londra'da seksen yıl gelmeyeceğiz.
Yaşlanınca da YouTube bırakacağız zaten. Bazı yok.
Ee, planımız buydu. Daireden sonra çıkan videoları çekeceğiz. Enes Batur kaza R P'leri çekeceğiz.
Enes Batur sakın buraya telif atma.
Atarım.
Her şey attığı gibi. Ee, öylesine gezeceğiz. Gelmek isteyene sekiz yüz elli milyon T L vereceğiz. Bu arada şaka yapıyoruz. <laughs> Yani ciddi almayın.
Abartma. Abartma. Oğlum ben daha yukarıya çıkamıyorum bu arada.
Yüksel aldın mı yükseltme?
Evet, on bir kez zıplayabiliyorum.
Yavaş yavaş çıkacaksın. Çok hızlı çıkma. Direkt üste çıkma. İstersen bak bu video için kaç like istiyorsun?
bir milyar.
<laughs> Ne yaptın oğlum mister Beast?
Keşke.
Ya beş like diye. Gelmez mi?
beş like değil oğlum. O kadar da az olmaz yani.
Kanka yedi on kişi izliyor ama beş like gelmiyor yani. bir like iki like geliyor, o da ben atıyorum.
Ne? Arkadaşlar ya da artık şöyle bir şey yapalım. beş like gelince yeni bölüm. Hadi.
Arkadaşlar beş like gelirse bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, altı tane bal kavanoz dağıtıyorum.
<laughs> Ben de videomu çekeceğim diyorum.
Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar bak beş like gelirse bir, iki, üç, dört, beş tane özel dört yıllık uğraştığım petleri çekilişle vereceğim. beş tane Z Master bak az değil. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, beş buçuk tane Z Master vereceğim. O buçuğu da kesiyorum öylesine. Hani. Şimdi cidden olaya geçiyorum da. Arkadaşlar gelene yalan olmasın bir, iki, üç, dört, beş tane e, şey vereceğim. Hmm, nedir o? Z Master vereceğim. Tek yapmanız yoruma gidiyorsunuz. Like atmanıza bile önemsemiyorum. O kadar ciddiyim artık bak. Gidiyorsunuz yoruma yazıyorsunuz. İs, no, e, Roblox ismim işte örnek veriyorum numara otuz dört. E, Discord varsa Discord isminizi veya telefonunuzun adresini yazmayın, yok. Discord isminizi varsa Discord isminizi yazın arkadaşlar. E, yoksa
Bir pet için adres mi yazılır oğlum?
ne bileyim oğlum. Ya yoksa şey yapın.
Bunun kafasını yok.
Normal Roblox isminizi yazın. Biz çekilişte kim çıkarsa e, onu Roblox'tan yazacağız. Yani Roblox'un bir yazma yerinden. O da cevap verirse öylesine gireceğiz işte, vereceğiz falan yani. Ama artıdan yüz yirmi k elmas, artıdan Atlas'ta o iki yüz, iki yüz bin Q A G verecek değil mi Atlas?
Veririm. Nasıl verildiğini bilmiyorum.
Verilmiyor öylesine biz şekil amaçlı. Tek tek yapmanız gereken.
Bu, ama arkadaşlar çekil, çekilişe katılmak için bir. Kanala abone olun. iki. Bildirimleri açın ve üç. Like atın video.
Bir, ve bir bakmışsınız
Arkadaşlar bakın. Çekilişe katılmanın ilk bir kanalı var.
kanalda yani şeyde oyunda şey var.
Çekilişe katılmak için yüz yirmi T L vereceksiniz. Ama neden bir sorun? Çünkü çekilişe katılırsanız bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, beş buçuk değil, altı tane bal kazanacaksınız.
Bir dakika. Neyse arkadaşlar, şaka maka cidden pet vereceğiz herhalde.
Bir de vereceğiz, vereceğiz.
Bilmiyorum.
Ver-, yani vermesem niye bunu söyleyeyim değil mi?
Ben planları bilmiyorum ben. Sen yaparsın.
Ben veririm. Ama lütfen verdiğimiz anda bizi şey yapmayın.
Fikir verme kanka.
Ya kanka şimdi bak bize vereceğiz bunlara biz. Sonra gidecekler bizi engelleyecekler, bir daha hiç konuşmayacaklar. Petimizi çalacaklar.
Yaparlarsa pet geri alıyoruz. Var yani bu oyunda öyle bir şey.
Yok.
Çaktırma oğlum.
<laughs> Ne, yok ama ne diyeyim.
Ya belki bilmiyorlardır.
He.
Çaktırma sen.
Evet.
Çaktırdım bir kere.
Burayı kapatayım mı?
Oğlum boşver ya. Neyse arkadaşlar. Öyle. Kanka kaç dakika olmuş video baksan.
Bakayım. on üç dakika santigrat derece.
Ne yapak, bir yirmi dakikada bitirek mi?
İyi, yeter yeter yeter. Gel kanka başa.
on beş dakika. Dur. Son bir ada kaldı minnacık. Çok minik. Şu adaya git. Hadi.
Oo, ikili combo. Video sonunu izleyenler ikili combo hakkında yazsın. Nasıl çaktım ama ikili combo adama. Üf, tek kılıç bomba. İşte bu. İşte bu.
Aha. Şey geldim kanka ben sonunda. Turuncu adası.
A, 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 a.
Her şeye.
Öl.
Çeyrek katana. Arkadaşlar e, videoyu beğenenlere çeyrek altın değil. Çeyrek elmas değil. Çeyrek katana veriyoruz.
Tabii ki de çok kaliteli. Gel Atlas bitirelim artık.
Çeyrek katana. Bitiririz.
Ya bu bana niye sataşıyor bu çocuk?
Kim?
Çocuk öldüreceğim şeyden çıkıyor.
Tamam.
Güvenli bölgeden çıkıyor. Hadi gel. Gel hadi gel kapışak hadi. Ha ne oldu? Kaçıyor tabii.
Dur kanka, yardım edeceğim ben sana. Kanka bak bunu aldım.
Abi sen misin o?
Ay! Evet.
He.
Bak kanka bunu aldım. Nasıl, güzel mi?
Oo mükemmel.
Dur.
Oğlum çok güzel şekilli. O adamı alma.
O senden mi?
O benden değil de o, o adam çok güçlü. Ya beni yenemiyor da o adamın rebirth'i var işte. Tabii ben vururum.
Hmm.
Tekte alıyorum ben bunu. Derken yani şey mal demeden anlamayın.
<coughs> Sana bir dokun direkt öldü. Kanka bir şey soracağım.
Gel artık bitirek hadi lütfen.
Sen ka- karanlık şeyden misin?
Karanlık sensei.
Karma.
Bak üstüme görüyor ya.
Hı. Tamam gel bitirek.
Gel.
Gel yanıma.
Adamın şu kafasına bitirek. Onu da çok seviyorum ben.
Hmm. İki saatte anca inerim ha. Bu adam kafası güvenli bölge. E şu adam niye niye buraya yanımıza geldi?
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Beklemede kalın. Hoşça kalın.